DOHOL, şu anda ne çok pahalı ne de çok ucuz bir yerde duruyor. Defter değerine göre hala ucuz görünüyor, PDDD düşük. Bu uzun vadede potansiyel demek. Ama şirket karlılıkta istikrarlı değil. Bazı dönemlerde zarar yazıyor, bu da yatırımcının kafasını karıştırıyor. Hisse son aylarda düşüş eğiliminde ama 12,5 ila 13 TL civarında güçlü bir destek var. Yukarıda ise 19 ila 20 Türk Lirası civarı ciddi direnç bölgesi. Yani kısa vadede bu bant arasında dalgalanma ihtimali yüksek. Benim yorumum, uzun vadede 1 ila 2 yıl ve üzeri portföyünde tutmak mantıklı olabilir. Çünkü holdingin iştirakleri değerli ve piyasa değerine göre daha ucuz sayılır. Kısa vadede haftalık aylık iniş çıkışları fazla, sabır göstermeden kazanç beklemek zor. Sabırlı yatırımcı için tutulur, kısa vadeli kazanç isteyen için riskli diyebilirim. İyimser senaryo, şirket iştiraklerinden kar gelir, piyasa olumlu gider. Hisse 20 ila 25 Türk lirası aralığına çıkabilir. Nötr senaryo, karlar dalgalı ama büyük sürpriz olmaz. Hisse 15 ila 18 Türk lirası arasında sıkışabilir. Kötümser senaryo, zarar büyür, piyasa kötüleşir. Hisse 12 ila 13 Türk lirası desteğine inebilir. Yani uzun vadeli yatırımcı için tutulabilir ama kısa vadede sabır ister.